Aşağıda içtiğimiz suydu işte.
Bir tane şey üstüne bile koyacağım. Yiyecek bir şeyler falan koydum.
Peki biz şey, şuradan yukarı doğru çıkıp mı bakacağız yoksa?
Buraya en son dört yıl önce gelmiştim. Bulunduğumuz yer tamamen buzuldu. Buzulların üzerinde yürüdük ve buradan buzul mağarasının içine girdik. Ama bugün gördüğümüz tablo çok üzücü. Neredeyse yarısı yok buzulun, erimiş, yok olmuş. Bu sadece basit bir buzulların erime olayı değil. Buradaki iklim değişiyor. Buranın mikrokliması bozuluyor. Buradaki biyolojik çeşitlilik son derece yara alıyor. Burada yapılması gereken kişisel düşüncem bir an önce bilim insanlarının buraya gelip bu zararı nasıl en az telafiyle çözüleceği yönünde çalışmalar yapmalı. Çünkü burası sadece basit bir göl, buzul gölü, buzuldan oluşan bir bölge değil. Aynı zamanda demin de söylediğim gibi mikroklima, özel bir doğal ortam burası. Buradaki e, doğal çeşitliliğin sürdürülebilmesi için çok acil bir şeyler yapılması gerekiyor. Çok acil. Yok oluyor. Sadece buzullar değil, aynı zamanda bir yaşam çeşitliliği ne yazık ki sona eriyor. Bu üzücü bir durum. Biz doğa fotoğrafçılar için de burası son derece önemli. Çünkü burası ülkemizin, Anadolu'nun en güzel, en görkemli fotoğraf parkurlarından bir tanesi. Ülkemizin en e, ücra köşesinde böylesine görkemli bir doğal güzellik gerçekten keşfedilmeyi bekliyor. Hem doğa severler için hem fotoğraf tutkunlar için. Etraf dört binlik zirvelerle kaplı olması, buradaki zengin bitkilerin olması, burada bambaşka bir dünyanın olması bizler için çok çok önemli. Milli Park e, son derece olumlu buluyoruz. E, çünkü belki daha çok dikkat çeker burası, daha çok izleyici ve gezgin gelir diye düşünüyoruz. Kesinlikle gelinmeli ve buraya sahip çıkılmalı. Gitmediğimiz, dokunmadığımız topraklar bizim değil. O yüzden gideceğiz, göreceğiz, yaşayacağız. Ve Türkiye, yaşadığımız topraklar, bu coğrafya bunu hak ediyor. Ee, ineceğiz ama oradan ineceğiz, düz yerden ineceğiz şuraya. Ya da
Bulgar da düşer, öyle de çıkarız.
Burada. Bir de şurada buzul mağarası var işte.
Şurada mağara var ya. Şurada mağara var, buradan orayı çek.
Buraya giriyorduk. Bir de bir tane daha var mağara. Kapısı gözüküyor. Bak bunlar da parçalanmış düşmüş aşağı. Görüyor musun? Bak burada pat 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 iniyor aşağı.
Evet, evet, evet.
Şey gibi işte buzulların küçük bir örneği. Var yani kutuplarda.
Aynen öyle. O şeyde buz devrinde böyle parça kopup gidiyor.
Hani buzul minişi.
Bak bu taraf hep öyle kopup gitmiş.
Aynen. Bak hepsi hep kopmuş bunlar. Sana bunu vereyim. Olur mu? Sen bunu giy istersen. Sana da şey tam, tam olur bu.
Sen seni engeller mi?
Mont yapıştı abi.
Bu bitti mi?
Emine.
Güzel her şey.
Mazlum yukarı çık.
Gelecek gelecek. Dur bir yere gelecek.
Mazlum yukarı çık. Kayboldun.
Nasıl, nasıl iş? Ah.
Buzul Şelalesi bu İspir buzulları. Reşkoğlu Doruk. Rakımı dört bin yüz altmış sekiz. Türkiye'nin en büyük ikinci zirvesi.
Yüksekova'dayız, Cilo Dağları'ndayız, gezmeye geldik. Ee, buzullar içerisindeyiz. Çok şaşırdım, beklemiyordum. Biz buzullar için İzlanda'ya gitmiştik iki üç sene önce. Meğer memleketimizde de varmış. Bu güzellikler görülmeli diyorum. Bekliyoruz dağlara. Harika, Faruk Hocam sağ olsun, yoksa haberimiz olmayacaktı. Bu güzellikleri mutlaka tanıtmalısınız.
Selam.
Biz hem doğa için geldik hem fotoğrafçıyız. Doku çok güzel.
Hayır.
Ee, buzulların arasından sular akıyor. Şelaleler, sarp dağlar. Ee, yani resmen transa geçtik.
Ahu abla kullanıyor onu ya.
O kadar güzel. Ee, ve bilmiyorduk. Bunun için de gerçekten utanç duydum bu yaşta ancak keşfetmiş olduğuma. Ee, daha erken keşfedilmesi gereken bir yer. Cilo'dayız, Yüksekova.
Deniz, Ahu hadi birazcık çekilin de.
Bekle bizi İstanbul.
İki. Güzel ya.
Ya ayağını uzatsan gelecek zaten.
Ah, uca git, uca git. Bir daha öyle.
Çok kolay abi. Bravo.
Bak sen oradan şöyle gel istersen.
Şöyle.
Tamam olur. Ama tek kişi yapalım bu işi.